Merhaba arkadaşlar. Bugün size oyuncaklarla oynayarak yapacağım. La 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 la. Öf, bir uyuyayım da. Kızım kız. Efendim anne. Ya ya. Kardeşimin de istemiyorum misafir gelmesini. Huysuzluk yapıyor. İzinsiz benim oyuncaklarımı alıyor. Hı, ben ne diyorum? Derse de dersin. Karışma bana. Dino. Aman geldi işte. La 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 la. Ne yapıyorsun? Ne bu ne? Ya yapma. Hey, ben bunu beğendim. Bu ne var? Bu neymiş? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Ne? Ya yapma. Al sana. O zaman neden dağıtıyorsun? He. Bir şey bulmaya çalışıyorum. Ya. Böyle dağıtarak oynayamazsın. Heh. Şunları hemen topla. Oynadığında bunu toplayacaksın sen. Ben toplayacağım. Sen topla. Neden ben topluyormuştum ki? Ya. Ya ama. Ama. Ya ben oynayacağım. Ben. Hoppa. Hop. Bu çok rahatmış burası. Hayır olmaz. Git buradan. Salona git. Al. Otur burada sadece. Hemen toplayayım da kardeşim yine dağıtmasın. Hayır kilitliyim ya. Ve delir o zaman. Gel gel gel. Bu ne? Sadece onunla oynayabilirsin. Ya çok serinmiş. Bu ne saati? Evet saati. Şimdi bir akıllı bir oldun gibisin. Ha olur. Güzel bir oyun oynarız. Bir neden dağılmak? Sen dağıttın. Kim olacak ki? Kim olacak ki? Şunu da koy. Hemen. Akıllı davransa sana çok sarılırım. Size de delirim. Ama o zaman olmaz. Paylaşmak güzel bir şeydir ama sen dağıtırsan gerçekten küserim sana. Tamam olur. Şimdi de kaldırın da sonra oyun oynarız.
Resmimi de kaldır. Şu senin resmini de alalım. Şunu da şuraya dökelim. Heh. Hadi koş. Edelim oynayalım. Ha, yemekhane çıktı. Ben aşçı olayım. Sen de müşteri ol. Yani, ne istersiniz? Ben şu bir peynir. Ara, pasta, bir de peynir. Pasta. Tereyağı, ayran. Tamam, siparişiniz alındı. Hemen oturabilirsiniz. Kendi koltuğunuz var. Deli gibi. İsterseniz kendi şeyinize yatabilirsiniz. Burada sizin şeyiniz de var. Çilekli mi? Böreklerli mi? Sade mi? Yoksa karışık meyveli mi? Tamam, karışık meyveli. Normal sade olsun. Hadi. Tamam, şunları da koyalım. Alalım. Alırım. Alırım da alırım. Ben bunları neden buraya koyuyorum? Heh. Şunlar da buraya gitsin. Hadi pastaya. Hı. Nerede kaldı yemek? Daha şey pişiyor. Ben o zaman kadar tereyağı yapacağım. Isınsın burada. Heh, pasta hazır. Aman al pastanı. Hadi bitti. Tereyağı istemiş miydin? Evet. Heh, bitti işin. Şimdi ye. Tamam. Oo, kafam koptu, kafam koptu, kafam koptu. Kendim kapatsam olabilir. Nam nam nam. Ya nasıl yedin onu ya? Allah Allah. Nasıl bir yesin? <laughs> Nasıl? Çok oldu. Tamam. Şimdi sen müşterisin. Yatakta zıplayalım. Yatakta zıplayalım. La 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 la. Hoppa. Hoppa. Takla atalım mı? Jimnastikçi yapalım mı? Ben jimnastik öğretmeni olayım. Sen de jimnastik öğrenci ol. Hem bilgisayara bakarız. Hı? Hı. Ay, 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 ay. Çocuklar, ders vakti. Heh, takla atacağım mı? Evet. Kafam koptu öğretmenim. Hop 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 hop. Şimdi çok iyisin. Şimdi tarampa.
Bak şöyle. Hop. Gördün mü? Burada başka bir ortam var. Sizi göstereyim. Hop. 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 Gördünüz mü öğretmenim? Şimdi teneffüs vakti. Teneffüste takla atlama ve bir de tortun çıkartıp yapabilirsin istersen. Tamam. Popo mu diyorsun? Olur, tamam. Tamam. Hı.